Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün ma kaddemet ligad vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerimiz, İnsanoğlu için ahiretine hazırlıklı olması bakımından muhasebesini yapması gereken üç temel zaman dilimi vardır. Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek zaman. Bunun için mümin ince bir feraset ve basiretle geçmişin muhasebesini yapmalı. Şimdiki zamanı en iyi şekilde değerlendirip geleceğini doğru bir şekilde inşa etmeli ve ahiretine hazırlıklı olmalıdır. Evet, tefekkür etmekle emrolunan müminler olarak geçmiş zamanla ilgili her geçen zaman diliminin muhasebesini yapmalıyız. Hakikatte her geçen sene ile birlikte ağaç yapraklarından düşen bir yaprak misali ömür sermayemizden kocaman bir yaprak düşmekte, ölüme bir adım daha yaklaşmaktayız. Onun için mümin ömründen eksilen her bir seneye bu nazarla bakmalı, ellerini başının arasına koyarak geçen senenin, geçen senede sarf ettiği sözlerin ve yaptığı fiillerin muhasebesini yapmalıdır. Geçmişte yaptığımız iyiliklerin muhasebesini yapmak. Acaba onları her türlü riya ve gösterişten uzak tutabildik mi? Sadece Allah rızası için mi yaptık, yoksa görsünler, duysunlar diye mi yaptık? Geçmişte işlediğimiz günahların, yaptığımız kötülüklerin muhasebesini yapmak. Acaba gözyaşı döküp onlardan nedamet duyabildik mi? Bir daha yapmamak için bir gayret içerisinde olabildik mi?
Koskocaman bir seneyi nasıl geçirdim? Allah için salih ameller işleyebildim mi? Rabbimin rızasını kazanabildim mi? İşte mümin her geçen sene ilgili bu ve bunun gibi soruları kendine sormalı, geçmişten alınacak dersler varsa almalıdır. Akıllı olan bir mümin yeni gelen seneyi eğlence ile Allah'ın haram kıldığı şeyleri yaparak değil, bu şekilde tefekkürle ve hesap endişesi ile karşılar. Bu arada mümin geçmiş ile ilgili keşke dememelidir. Zira sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Başına bir şey gelirse şöyle yapsaydım böyle olurdu diye hayıflanıp durma. Allah'ın takdiri bu. O ne dilerse yapar de. Zira eğer şöyle yapsaydım sözü şeytanı memnun edecek işlerin kapısını açar. Geçmişle ilgili keşke dememek için de şimdiki zamanı iyi değerlendirmek gerekiyor. Zira eğer yaşadığımız şimdiki zamanı iyi değerlendirebilirsek büyük oranda geçmişle ilgili keşke diyeceğimiz bir durumla karşılaşmayız Allah'ın izniyle. Şimdiki zamanın muhasebesini yapmak, şu anda sahip olduğumuz maddi ve manevi nimetlerin kıymetini bilmektir. Hava, su, toprak, dağlar, taşlar ve tepeler, hayvan ve bitkiler, hepsi ama hepsi yaratılmışların en şerefli varlığı insanın emrine amade kılınmış mübarek nimetlerdendir. Elindeki nimetlerin kıymetini bilen mümin, bir nefes alıp vermenin ne büyük bir nimet olduğunun idrakinde olur ve bunun tefekkürünü ve muhasebesini yapar. Netice olarak bütün bu nimetlerin şükrünü eda etme hususunda ne kadar aciz olduğunu idrak eder, itiraf eder. Akıllı mümin geleceğinin de muhasebesini yapar. Zira akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi de nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran, bunu yeterli görendir. Geleceği muhasebe etmek, ölmeden önce ölünüz sözünü kendine rehber edinerek ölümü muhasebe etmektir. Bir gün bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamber Efendimiz de Kıyamet için ne hazırladın diye soruya soruyla karşılık vermişti. Öyle ya, mühim olan kıyametin ne zaman kopacağı değil, bizim kıyamete ne kadar hazır olup olmadığımızdır. Muhterem kardeşlerim, bu bakımdan mümin bir kuşluk vakti kadar kısa olan şu fani dünya hayatında gaflete düşmemeli, ahiretini ihmal etmemelidir. Bir başka ifadeyle geleceğine, ahiretine yatırım yapmalıdır. İşte geleceği muhasebe etmek, gelecek için yatırım yapmaktır. Burada gelecek için yatırımdan kastettiğimiz şey ev, araba, prestijli bir iş değil tabii ki. Gelecek için, yani ahiret yurdu için daha bu dünyada yaşarken bir şeyler yapmak, ibadetler yapmak, zikirler yapmak, iyilikler yapmaktır. Daha bu can bu bedende iken öte aleme bir şeyler göndermektir. Zira Cenab-ı Hak ayet-i kerimede biz müminlere yarın için hazırlık yapmamızı istemekte ve şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe feensâhum enfusehum. Ulâke humul fâsikûn. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasık kimselerin ta kendileridir. Buna göre geride salih bir evlat bırakmak, geleceğe yatırım yapmaktır. Cami, okul ve çeşme gibi insanların istifade edebilecekleri mekanlar inşa etmek, geleceği güzel bir şekilde inşa etmektir. Gelecek için en güzel yatırımlardan biri de geride kendisinden istifade edilen ilim bırakmaktır. Bunlar aynı zamanda mümin için öldükten sonra devamlı sevap getiren amellerdendir. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadakayı cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden hayırlı evlat.
Geleceğin muhasebesini yapmak, yarın mahşer gününde yüz akıyla Rabbimizin huzuruna varabilir miyim diye bir endişeyi yüreğinde taşımak, kalbi selim ile oraya varabilme gayretinde olmaktır. Bu bakımdan bu dünya hayatı hepimiz için bir gün olup sona erecek. Öte dünyaya götürebileceğimiz şey ne ev, ne araba, ne de para olacak. Oraya götürebileceğimiz şey, daha doğrusu bizimle birlikte gelecek olan ve baş başa kalacağımız şey, dünya hayatında ortaya koyduğumuz niyet ve amellerimiz olacak. Nitekim bu durum bir hadis-i şerifte şöyle dile getirilmiştir. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder. Çoluk çocuğu, malı ve ameli. Bunlardan ikisi döner, biri kalır. Çoluk çocuğu ve malı döner, ameli kendisiyle kalır. Netice olarak geçmiş geçmişte kaldı. Artık bu noktadan sonra keşke demenin bir manası yok. Gelecek henüz gelmedi. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diye geleceğe matuf sözler sarf etmenin de bir manası yok. Şu anda şimdiki zamanı yaşıyoruz. Geçmişten ibret ve dersler çıkarıp yaşadığımız şimdiki zamanı eğer rızayı ilahi çerçevesinde değerlendirebilirsek hem geçmişle ilgili keşkeler yaşamayız hem de geleceğimizi doğru ve isabetli bir şekilde inşa ve imar edebiliriz. Bu bakımdan ey mümin kardeşim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi ölüm gelmeden önce salih ameller işlemede acele et ki yarın pişman olmayasın. Bollukta ve rahatlıkta her zaman geçmişin, şimdiki zamanın ve geleceğin muhasebesini yap ki yarın muhasebe olunduğunda zorlanmayasın. Nitekim Ömer radıyallahu anh asırlar öncesinden bizlere şöyle seslenmektedir. Hesaba çekilmezden önce kendinizi hesaba çekin. Büyük arz duruşma için hazırlık yapın. Ahiretteki hesap ancak dünyada nefsini hesaba çekmiş olanlar için hafif ve kolaydır. Evet, bir gün olacak, ölüm gelecek. Bir gün olacak, kıyamet kopacak. Bir gün olacak, ömür bitecek. Onun için mümin geçmişin ve şimdiki zamanın muhasebesini yapıp gelecek olan zamanını da Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda inşa etme gayreti içinde olmalıdır.
Aksi takdirde Allah muhafaza şu ayet-i kerimelerin muhatabı oluruz. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim ellezî halakake fesevvâke feadelek fi eyyi suratin mâ şâ rakkebek. Ey insanoğlu, seni yaratıp sonra şekil veren, düzenleyen, mütenasip kılan, istediği şekilde seni terkip eden, çok cömert olan Rabbine karşı seni aldatan nedir? Rabbimiz cümlemizi, geçmişi, şimdiki zamanı ve geleceği hakkıyla değerlendirebilenlerden eylesin. Rabbim cümlemizi rızasından ayırmasın. Rabbimiz bizleri gaflete duçar olup Allah'ı unutanlardan, Allah'ın da unuttuğu gaflet ehlinden eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.